Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte gece karanlığında kargocu olarak insanların siparişlerini yetiştirmeye çalışıyoruz dostlar.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Birkaç gündür korku oyunu oynamayınca iyice kafayı yemeye başlamıştım. Artık güzel bir korku oyunu oynayıp ilacımızı, enerjimizi, adrenalimizi toparlamamız lazım.
Adam lan vallahi.
Bugün yine arkadaşlar çok güzel bir korku oyunu oynayacağız. Geçmiş günlerde çıkmıştı da yani bayağı oldu çıkalı da oyun. O zamanlar bizim tabi serilerimiz olduğu için oynayamadık. Bugünlerde de korku oyunsuz kaldığım için bu oyun çok güzel olur bize var ya, müthiş olur. O zaman arkadaşlar sizler şöyle güzel like'çıklarınızı bastıysanız ben de hızlı bir şekilde videoya geçiyorum. Buradan hangi kargolar bizim acaba lan? Ben hepsini her gördüğüm alacağım mı acaba? Aldığımı buraya mı atacağım? Oo, ben çok malzeme almayayım oğlum. Ha gerçi bunun otomatik mi veriyor? Ne yapıyor lan? Mithat dayı lan dayı benim kargomu aldın ya. Mithat dayı elinin ayarına sokayım senin ya.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Dayı bak şu büyük olan kargolar benim, tamam mı? Bunların üstünde Feed Ops yazıyor. Feed Ops yazanlar benim kargolarım. Bak gene benim kargomu aldın dayı.
Sıkacağım kafasına, geberteceğim gideceğim amına.
Oğlum ben çok fazla kargo aldım. Tamam burada çalışacağız diye de bu kadar bokunu çıkartmaya gerek yok. Diğerlerini de kendileri götürsün anasını satayım. Burada bir çalışan ben miyim ya? Allah Allah. Bütün büyük kargoları bana kilitlediler ya. Neyse aldığımı bırakıyorum ya buraya. Hey dostum. Ha buyur kardeşim. Söyle emrini söyle. Bu gece üstümde öyle bir şey var ki sanki ölecekmiş gibi hissediyorum. Ya inanma oğlum bunlara. Bunların hepsi batıl inanç anasını satayım. Sen yaşamaya baksana ya. Git biraz bir 31 çek de kendine gel ya.
Tövbe Allah.
Ey dostum onu dinlemeyi bırak. O bugün ilaçlarını yine almayı unutmuş. Belli buna ne içirdilerse artık anasını satayım kafayı bulmuş. Bugün öleceğim diyor. <laughs> Harbi geri zekalı bu ya. Arnold benimle dalga geçiyorsun ama yanımda ölecek kişilerden birisi de sensin. Hayırdır oğlum sen kahin misin anasını satayım? Nereden anlıyorsun bunun ölüp ölemeyeceğini? Sadece öleceğimizi Allah bilir oğlum.
Allah'ım ya.
Allah Allah, adamlara bak ya. Bugün öleceğiz mi öleceğiz diyorlar bir de. Gece gece bizi korkutuyorlar arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi kargocu olduk. Yolumuza gidiyoruz. Arabayı da aldık altımıza. Benim yanımda kimse yok mu ya? Niye yok oğlum? Hep bir kargocunun yanında bir kişi daha olurdu. O kişi de boş boş falan konuşurdu. Oo, BMW'ciyi gördün mü? Lan dua et var ya, ayağımın altında iş arabası var. Kendi arabam olsaydı seni tokatlamıştım.
Aynen kardeşim.
Evet, geleceğimiz sokak burası sanırsam. 10 numaralıya mı vereceğiz? Elimde telefon var, 10 numara yazıyor. Ha ben 10 numarayım, onun için mi acaba ya?
Kral siktir git.
Ha gerçi oklar yazıyormuş arkadaşlar ya. Şuradan alacağız. 249 numaraya götüreceğiz bunu. Telefonu niye elime almışım oğlum ben? Burada fotoğrafını falan mı çekeceğim acaba kargonun? Şuraya yerleştirelim bakalım kargoyu. Ha telefonu biz bu yüzden yanımıza almışız. Bunun fotoğrafını çekeceğiz. Tamam, bunun fotoğrafını çektim. Artık kargoyu buraya bıraktım, tescillendi. Şimdi zili çalabiliriz. Artık insanlar çıksın. Ha diyor.
Ha dedin yarra yedim.
Saat gece 11'de paket mi getirilir? Bu kadar geç saatte dışarıda olmamalısın dostum. Benim vardiyam belki gece vardiyası. Sen ne anlarsın oğlum bu işlerden ya? Sen kargonu alıp içeri geçsene. Ben olsam bu işi bırakırdım, hiç güvenli değil. Sen ben değilsin, o yüzden al şu paketini sik.
Nazlı hey hey.
Deli midir manyak mıdır ya? Tabi onlar fakirlik hayatı nedir bilmiyor ya arkadaşlar. Konuşması kolay oluyor onlar için tabi. Biz gece saati mecbur çalışmak zorundayız. Çünkü biz ameleyiz. O yüzden şunun da Fotoğrafını çekelim bakalım. Evet, bunun da fotoğrafını çektik. Şunun zilini çalalım, inşallah bu da evdedir. Kimse yok mu? Ananı amın. Bugün oldukça havalı görünüyorsun dostum. İletişim halinde kalalım ha. Lan git, manyak mıdır deli midir? Sen benim numaramı alıp ne yapacaksın ya? Ben erkeklerden hoşlanmıyorum kardeşim. Kapat kapını, içeri geç. Allah'ım ya Rabbim, deli midir manyak mıdır ya? Birisi işimi sorgular, birisi benim telefon numaramı ister. Harbiden nasıl bir mekana düştük çözemedim ha. Ben bu arabayı niye öne götüremiyorum anasını satayım ya? Ben her seferinde buraya kadar gelip gelip gideceğim mi? Önce arka kapıyı kapatmalısın diyor. Bence de mantıklı. Arabayı biraz ileri alayım yani. İleri aldıktan sonra tekrar paket dağıtmaya devam edebiliriz. Hemen şu 250 numaranın paketini de verelim bakalım. Bu paketlerin fotoğrafını da büyük ihtimalle ben paketimi bıraktım, işimi yaptım anlamında olsun diye çekiyoruz herhalde. Allah bilmiyorum, ben hiç kargocu olmadım ki arkadaşlar. Hey, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyor gibi görünüyorum, geri zekalı. Kargo arabası var, önünde de kargo var. Düşün bakalım ne yapıyorum ben. <laughs> Bunu biliyordum. Biliyorsan niye soruyorsun o zaman aklını?
Tamam sakin.
Ya sakat mı oğlum bunlar anasını satayım ya. Adama paket veriyorum, insan bir teşekkür eder ya.
Ayıptır ya.
Şunun da fotoğrafını çekelim bakalım. Hop, kargomu teslim ettim baba ben. Fotoğrafını da çektik. Şu zile de basalım bakalım. Evde mi bunlar? Mükemmel. Yeni Grand Theft Auto 6. Oğlum GTA 6 şeyi mi yapmışlar lan? Oğlum GTA 6 daha çıkmadı. Sen nasıl GTA 6 sipariş ettin lan? Dolandırmışlar herhalde bunu. Ne? BT6 daha çıkmadı mı? Beni dolandırdın. Ben nereye seni dolandırdım oğlum? Siparişi sen vermişsin anasını satayım. Bir de kapıyı suratıma kapatıyor Allah. Sen o BT6 ile oyna bakayım hadi. Buna kesin yamalı GTA San göndermişlerdir anasını satayım. Efendim kargonuzu getirdim. Oo. Hayırdır içeride kopuyor musunuz ya? Bu ne oğlum böyle ışıklı mışıklı? Ha, buyur bakalım dostum, neler oluyor burada? Partinizi bölmek gibi olmayayım ama dostum paketiniz varmış, paketinizi getirdim. Ay, eyvallah dostum, buyurmak ister misin? Yo ben almayayım, ben gelmeyeyim ne olur. Şimdi içeride bir işemeli sıçmalı hain yaparsınız, beni işimden edersiniz. Benim daha vermem gereken bir sürü kargom var. Size iyi eğlenceler. Adamlar ortamı iyi kurmuşlar anasını satayım. Dıptıs dıptıs kopuyor adamlar orada ya. Ah işte var ya, şurada işimin başında olmasam girer o karı kızın arasında iyi bir coştururduk şöyle de.
Adam ol, az bir şey adam ol.
Selamünaleyküm. Efendim kargonuz geldi. Oo, hacı teyze yavaş ol. Beni bu saatte neden uyandırdın? Hanımefendi kusura bakmayın. Vardiya saatlerinde bir değişik oldu. O yüzden gece getirmek zorunda kaldım. Bir daha bu kadar geç saatlerde benim kapımı çalma. İyi sen bilirsin. Ben de getirdiğim kargoyu buraya koyarım. Kargoyu teslim ettim derim. İster çalarlar ister çalmazlar. Benim de gram umurumda olmaz. Allah Allah. Manyağa bak ya. Kimseye yaranamazsınız işte arkadaşlar, böyle görüyorsunuz kadını. Kadın bana diyor ki gece bu saatte beni neden uyandırdın diye. Mal mal konuşuyor ya. Gündüz getirsem niye bu kadar geciktin diyecek ondan sonra. Kimseyi memnun edemezsiniz, boş ver, takılmayacağız böyle şeylere. İnşallah bu da evdedir. Selamünaleyküm. Kimse yok mu lan evde? Kapıyı açsanız lan. Oğlum kapıyı kim açtı lan? Selamünaleyküm. Kimse <laughs> ya.
İnşallah bu benimdir. Allah belanı versin senin. Ben de dedim ki inşallah bu benimdir dedim, arkamdan gelmiş ya.
Lan siktir git. Adam bahsetme koyarım şimdi.
Oho, paketimi getirmişsin kardeşim, teşekkür ederim. Rica ederim kardeşim, benim de bir erkekle bu kadar yakın olmak hiç hoşuma gitmedi. Arkamdan çekilir misin artık? Benimle arkadaş olur musun? Arkadaşsız ölmek istemiyorum da. Yo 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 yo, aman aman, kalsın, boş ver. Benim arkadaşa falan ihtiyacım yok. Zaten bu kadar yakın geziyorsun ya, senin neden arkadaşın olmadığı da belli zaten. Ah dostum, beni çok üzdün, çok kırıldım. Sus sus sus, uzaklaş uzaklaş. Nasıl bir mahalleye düştük ben de bilmiyorum gerçekten. Buradakiler gay tayfa herhalde. Burası komple gay semti gibi bir şey galiba. Neyse, bu da son kargo, bunu da teslim edelim de arkadaşlar. Ondan sonra bizim işimiz bitsin. Daha fazla böyle gaylerin arasında takılmak istemiyorum. Selamünaleyküm. İnşallah buranın sahibi de evdedir. Al işte bak. Ben biliyorum böyle bir şey olacak. Ah, yeni geliyor ya. İnşallah buraya geliyorsundur. Yo, buraya gelmiyor. Oğlum buranın sahibi nerede o zaman? Ya sen var ya, sen ev sahibi sen çıkarsan senin ağzına sıçarım. <laughs> Ananı.
Ananı s**eyim. Bunun çocuğu nereden çıkıyor?
Hey, senin gittiğini sanıyordum. Oğlum kargoyu teslim edince gideceğim işte. Şu kargoyu aldığını onayla. Bir onay kodu gelecek. Onu söyle, ondan sonra gideceğim zaten. Nasıl bir muhabbet döndü ben anlamadım ya. Asla pes etme dedi, ondan sonra gitti. Geri zekalı, sen mal mısın ya? Ben bir daha buraya kargo dağıtmak istemiyorum ya. Hayatımda bundan daha geri zekalı bir kargo satışı görmedim ben gerçekten arkadaşlar. Allah belanı lan lan lan. Ya sen şaka yapıyorsun ya. Oğlum bu nasıl oldu lan?
Vay babayın.
Ay ben şansıma tüküreyim ya. Nasıl ters döndüm ben? Nasıl becerdim bunu ya? Neyse yürüyerek gideceğim anasını satayım. Yapacak bir şey yok. Transit ters döndü arkadaşlar. Şimdi bir de transit git geri al derse oyun, ben harbi bu oyunun ağzına sıçarım ya. Oh çok şükür. Aman transiti falan aldırtmadı bana. Evimize geldik arkadaşlar. Yani tam günü bitirirken de çok sıkıntılı bir şey yaşadık ama olsun, sıkıntı yok. Ben ne yapacağım anasını satayım, evime geldim. Şurada bir tane bir kağıt parçası vardı lan. Bunu okuyacağım mı acaba? Önce TV izle, ondan sonra yatağa yat diyor. Benim televizyonum var mı ki lan? Ben o kadar zengin miyim? Aha, televizyon buradaymış. Bunu mu izleyeceğim ben şimdi? Aa tamam, daha yeni açılıyormuş. Evet, izleyelim bakalım televizyonumuzu. Ne oldu? Bozuldu anasını satayım televizyon ya. Sinyal mi gitti, ne oldu? Los Angeles'ın göbeğinde olacak iş mi bu ya? Ya yine mi ya? Yine mi aynı gün ya? Yine mi aynı stres ya? Hey Hacı Bekir, ne yapıyorsun lan? Kel kafasına sıçtım. Kargolarımızı toplayalım da kargoları daha götürüp dağıtacağız ya. Mithat dayı, Mithat dayı elinin ayarına sokacağım. Gene benim kargomu aldın ya.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha antilop.
Oğlum yine bütün kargoları bana kilitlediler gerçekten ya. Bütün kargoları ben aldım. Ne var lan Arnold? Arnold bana sesleniyor. Hey dostum, şu an fark ettim de Matt'i gördün mü? Yo, Matt'i görmedim. Ne oldu? Matt'in öldüğünü söylüyorlar. Evinde de birkaç tane resim bulmuşlar. Yapma ya oğlum, o da dün de öleceğini söylüyordu ama harbiden kahin mi ne böyle? E oğlum Matt öldüyse sıra sende Arnold.
Ey dostum, tam da bundan bahsetmek istiyordum. Birisi benim peşimde. Aha Arnold'cum sen sıçmışsın ya. Sen öldürmeden bırakmazlar şimdi. Bence tek sıçan ben değilim. Benden sonra sıra sana gelecek. La bırak Allah'ını seversen sen de, Allah Allah, yine başladınız hurafelere ya. Arnold acaba doğru mu söylüyordu ya? Oğlum Matt'i de öldürmüşler yani. Allah anlamadım ya. İnşallah benim peşime takılıp benim ağzıma sıçmazlar ya. Neyse işimizi yapacağız. Başka şeyler beni çok ilgilendirmiyor. Neymiş? 724 numaraymış. İnsanların paketlerini teslim edelim de evime gidip yatayım ya. Bugün de çok stresli geçecek gibi duruyor zaten. Selamünaleyküm. Kargonuzu getirdim efendim. Hey, paketimi getirmişsin dostum. Evet dostum, paketini getirdim. Telefona gelen kodu söylersen teslim edeceğim. Teşekkürler dostum, hiç önemli değil. Ah ya, herkes şöyle olsa ne var? Paket mi getirdin? Evet. İyi günler. Bitti bu kadar. Kaç numara lan bura gözükmüyor. 726 derken. Ha 726 orada değil miydi lan? Bir an kafa karışkanlığı yaşadım arkadaşlar. Sanki ikisine de aynısını verdim gibi hissettim. Hey defol git buradan. Oğlum bir sakin ol lan. Daha zili çalmadım anasını satayım ya. Ne oluyor sana böyle? Defol git buradan dedim sana. Akşam akşam belasını benden bulacak manyak herif ya. Ayıp vallahi, şurada alnımızın hakkıyla işimizi yapmaya çalışıyoruz ya. Buyurun efendim, gece gece ne istiyorsunuz? Hanımefendi ben sizden ne isteyeceğim? Kargonuzu getirmiştim de onun için geldim. Ha sen personelsin. Ha günaydın hanımefendi, üstümde kıyafetten anlaşılması lazım zaten. Sizin işiniz de gerçekten zor. Ben olsam geceleri dışarıda olmazdım. İşte sen ben değilsin, sen ben olmadığın için dışarıda duramazsın. Hadi bakayım, kapat kapıyı, gir içeri. Herkesin de bir şeye bir yorumu var arkadaşlar. Geceleri ben olsam dışarı çıkmazdım. İşte sen ben değilsin, çıkamazsın işte o yüzden. Oğlum burası da bayağı kalabalık bir yere benziyor ha. Bayağı ilerledik. Kesin buranın arka tarafı falan da vardır bak. Ama bu semti sevdim. Bu semtte gay falan yok. <laughs>
Şakalandınız.
Şunun da Allah belanı vermesin senin. Bir kargoyu bıraksaydım ya. Kapının ağzından mı bekliyorsun beni, ne yapıyorsun Allah'ın belası adam. Oo paketimi mi getirdin? Teşekkürler dostum. Teşekkür ederim de bir daha ben buraya düşersem Karadenizli kardeşim beni bir daha böyle karşılama. Burnu kocaman oğlum bunun. İnsanlar çeşit çeşit işte. Kimisinin zilini çalıyor açmıyor. Kimisinin daha kapısını çalmadan, zilini çalmadan kapıyı açıyor. Sakat gibi değişik değişik insanlar arkadaşlar. Yalnız 10 tane kargo teslim etmem istiyor da arabanın arkasında 10 tane yok gibi duruyor ya. Dün 8 tane teslim etmiştik. Bugün fazla almışız elimize. Hey efendim. Oo, evde yoksunuz diye. Aha. Gay denk geldi.
İşte şimdi sıçtınız.
Aha sonunda getirdiniz paketimi. Getirdim getirdim evet. Götünü başını sallayıp durma, paketini al içeri geç hadi. Sana bir şey soracaktım. Otomatik tost makinesinin nasıl kullanıldığını biliyor musun? Tost makinesi mi? O ne lan, ben hayatımda öyle bir şey görmedim duymadım. Tost makinesinin ne olduğunu bilmiyorum lan ben. Nasıl bilmiyorsunuz ya? Tostun ne anlama geldi? Tost ne ya? Tost.
Bende yok. Tost bende yok. Ama tost makinesinin nasıl kullanılacağını bilmem gerekiyor. Tost yani... Tostun ne olduğunu... Yok bende yok ya. Tostun karşılığı yok bende. Peki sanırım bir eğitim videosu izlemem gerekiyor. Olabilir olabilir. Bilmediğim yerden sordunuz. Bilene sorsanız daha iyi olur bence bak. Daha mantıklı bir şey söyledim sana. Hadi bakayım. Çok ucuz atlattık. Çok ucuz atlattık. Bir an var ya göt elden gidiyordu arkadaşlar. Ulan bunları da böyle reddediyoruz ya. Acaba tamam lan geliyorum desem ne olurdu acaba?
Yeter yeter.
Hey, benim paketimi mi getirdin dostum? Hey, senden başka kime getireceğim geri zekalı? Neyse o zaman tamam, defol git buradan. Vay ağzınıza sıçacağım sizin ya. Nasıl bir semtmiş anasını satayım, herkes defol git diyor ya.
Abi çıldıracağım yemin ediyorum.
Allah'ın belası adam seni. İnşallah kafan tost makinesine sıkışır.
Abo.
Çok büyük beddua ettim ya, biraz ağır oldu.
Kız Allah'tan korkun peygamberden.
Allah Allah, delilerin. Allah altıma sıçtım ya. Merhaba dostum, Sıkan Vakfı'na bağış yapmak ister misin? Ya bağışınıza da, size de, sizin şirketinize de, gelişine de, gidişine de, bu şekilde gülüşüne de. Tüylerim diken diken oldu, beni neden korkutuyorsun ya? Ama lütfen efendim, bağış yapmanız bizim için çok önemli. Sadece 500 dolar.
Ebelik
Yo ebesinin nikahı, ben bir ayda 500 dolar kazanmıyorum oğlum. Lan kaybol git lan. Akşam akşam dolandırıcı mı nedir ya? Allah'ın belasına bak ya. Gelmiş benden 500 dolar para istiyor ya. 500 dolara ben bir ayda kazanmıyorum anasını satayım. Sana niye vereceğim ben kazandığım parayı? Ama harbi çok kötü korktum ya. Öyle geliş mi olur arkadaş? 744 numara. Şunları da vereyim artık evime gideceğim yeter. Harbiden kargocu olmak çok zor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Geziyorum, oradan oraya geçiyorum. Yoruluyorum ya. Aha hey, paketimi getirmişsin. Gerçekten çok teşekkür ederim. Rica ederim hanımefendi, ne demek? Sen hayaletlere inanır mısın? Ya bir hurafeci daha çıktı. İnanmam hanımefendi, inanmam. İnansam ne olacak ya? Tabii ki de inanmazsın. Sana bunu ispatlayacağım. Yarın hayaletle dolu bir ormana gideceğim. Oradan çok güzel görüntüler kaydedip geri geleceğim. Yani buradan gideceğine eminim ama döneceğine çok emin değilim. Yine de sen bilirsin. Hadi bakayım hadi. Bir deliyle daha konuştuk ya. Hayaletlere inanıyormuş da hayaletlerin fotoğrafını çekip gelecekmiş. <laughs> Son bir tane paketimiz kaldı arkadaşlar.
Salak yemin ederim.
Onu da nereye vereceğimizi bilmiyorum. Ok görmüyorum şu an. Onu da şu taraftan bir yere mi vereceğiz acaba? Oğlum bu paketi ben eve mi götüreceğim? Nereye götüreceğim? Paketi vereceğim ev yok. Mahalle bitti anasını satayım ya. Ben bu paketi nereye vereceğim oğlum? Ha, ok şimdi çıktı tamam. Bu tarafa doğru devam edip götüreceğiz. Bu adam mı derken... Ha bu da ev varmış lan oğlum, ben de burayı görünce dedim ormanın içine mi sokacak bizi dedim. Oğlum araba çıkmıyor buraya ya. Ben bu arabayı oraya nasıl çıkartacağım anasını satayım. Araba çıkmıyor ya. Buraya koydum yetmez mi? İlla arabayı buraya çıkartmam lazım galiba. Ha yok lan. Tamam buraya çıkmaya gerek yokmuş oğlum. Paket alıp götüreceğiz direkt. Yalnız buranın havası niye böyle? Arkadan bir uğultu muğultu geliyor. Selamünaleyküm.
Oo, bir tane not var burada. Üzgünüm, şu anda evde değilim. Elinizdeki paketi şu sağ taraftaki binaya bırakabilirsiniz diyor. Sağ tarafta bina mı var lan buranın? Aa, şuradan yol hala gidiyor. Şu tarafta bir yere mi bırakacağım acaba? Oğlum ben böyle bilmediğim yerlere niye giriyorum anasını satayım ya. Allah Allah. Bir şey çıkacak şimdi var ya. Selamünaleyküm. Burada niye bu kadar kargo var? Hepsi de bizim şirketten gelmiş. Ben bunu buraya bırakacağım. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Go home diyor, beni göndermezler. Allah'ım ya Rabbim, biliyorum bunların çıkacağını. Hey, sen buralarda dolaşan adam mısın? <laughs> Hayır abi ya, ben sadece paket bıraktım ya. Aa, peki o zaman tamam dostum, gidebilirsin. Tehlikeli birisine de benzemiyorsun zaten. Ya abi niye tehlikeli olacağım ya? Sadece işimi yapmaya çalışıyorum. Bugün niye bu kadar çok mal var ya? Allah'ım ya Rabbim, deli midir nedir, gelmiş bana sen tehlikeli misin diyor ya. Gitti mi o? Gitti herhalde, tamam. Tehlikenin göbek adıyım oğlum ben. Hayırdır yani, ayağını denk al bak. Yoksa ayağına sıkarım. Bana burada Eşref Çift derler ha, ona göre.
Of erkek.
Oh be, bugün ne kadar sıkıntılı bir gündü ya. Harbiden var ya, çok değişik insanlarla falan karşılaştık. Böyle yatayım biraz, dinleneyim, kendime geleyim ya.
Does your crawl space look like this? Well, call Bill's Crawl Space Repair.
Biz kalması
Will have your crawl space looking like this for only one payment of $8,000.
Ne oluyor oğlum bunun? Bu TV reklamı mı? Bu ne anasını satayım? YouTuber yapmış gibi.
Any form of demonic activity after inspection is not our fault and we take responsibility for any
YouTube videosuna benziyor. Hayaletli bir ev. Lan gene bozuldu ya. Gece bu saatler olduğu zaman tam televizyon izleyeceğim. Yayın gidiyor anasını satayım ya. Allah belasını versin. Nasıl altıma sıçtım ya. Hadi buyur. Bak şimdi Matt burada yok. Ananı satayım. Arnold da burada yok.
Aha sıçtık.
Hurafe hurafe dedik, adamların dediklerine inanmadık. Şimdi benim ağzıma sıçacaklar arkadaşlar. <laughs> Ya biliyordum böyle olacağını ya. Mithat dayı iyi misin? Mithat dayı ne anlatıyorsun ya? Fotoğraf motoğraf bir şey, mal mal şeyler söylüyor Mithat dayı. Bizim Matt'le Arnold ölmüş diyorlar ya. Doğru mu bu? Sıra bana da geliyor galiba var ya Mithat dayı. Mithat dayı beni burada göremezsen bil ki benim helvamı yiyorlar Mithat dayı.
Çok da yarrağımda.
Şimdi bugün iki tane hurafe gerçekleştiyse bugün ben de öleceğim o zaman. Durma. Nerede öleceğiz acaba merak ettim. Neyse yavaş yavaş kargoları teslim edelim de. Ölüm Allah'ın emri. Ölümden kaçış olmaz. Öleceksek gelir bizi öldürürler artık. Ne yapalım yani. 156 numara. Evde misiniz efendim? Hey dostum, paketimi getirmişsin. Paket için teşekkürler. Rica ederim efendim, ne demek. İyi geceler olsun. İyi lan, delinin biriyle daha uğraşmadan kargosunu rahat bir şekilde verdik. Şimdi şu kargoya gelelim bakalım. Bura kaçmış? 315 numara. 150'den birden 315'e geçtik anasını satayım. Çok değişik bir ev numaralandırma sistemi var burada. <laughs> Hey hey hey. Kapının arasına bak. Abraham, Abraham kapıyı aç Abraham. Buraya teslimat yapamazsınız dostum. Lan niye teslimat yapacağım? Sen sipariş vermişsin işte. Aç da kapıyı, al şu kargonu. Manyak mıdır ne? Lan kapıyı açmadan nasıl aldın oğlum kargonu?
Ne oluyor lan?
Cenab-ı Rabbül Alemin. Neler yaşıyoruz ya şurada. Her seferinde farklı semtlere mi dağıtım yapıyorum? Herhalde öyle bir şey yapıyorum. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte kargo siparişi alıyoruz. Ağzına tükürdüm. Burada YouTuber benim, sen değilsin. Buradan paketi bana gönderdikleri için Blue Raps'e teşekkür ediyoruz. Ya bu YouTuber'ların hepsi mi gerizekalı gerçekten? Kapat şu kamerayı ya. Bir ben gideydim ondan sonra çekeydin ya. 40 yıl düşünsem bir tane oyun içerisinde YouTuber'a denk geleceğimiz aklıma gelmezdi. Güzel meslek koymuşlar ama o güzel olmuş. Evet şimdi tekrar devam edeceğiz. Sanırım arada kalan bir tane ev daha var, aynen öyle. Bu kaç numaraymış? 165 numara. Yine bir anda 300'den 165'e düştük. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Acaba beni hangi evdeki ev sahibi öldürecek? Gerçekten çok merak etmeye başladım. Oo!
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Bu kardeşim Mark için. Abi sakin olur musun? Mark kim anasını satayım? Ben tanımıyorum ya. Abi bir dakika, sen benim aradığım kişi değilsin. Ay günaydın abi, ben kargocuyum abi. Kargoyu teslim ettim, gideceğim şimdi. Aa peki dostum, çok özür dilerim. Akşam akşam seni korkuttum. Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. O alışığım böyle şeylere, alıştım artık. Adamlar silahla kapı açıp kargo teslim alıyor ya silahla. Artık böyle saçma sapan şeyler, artık böyle saçma sapan, artık böyle saçmalıklara karışmadan, artık böyle saçmalıklara karışmadan şu... Şimdi iki tane kargom kaldı. O ikisini de verirsek tam olacak. Burası 174 numaraymış. Hemen şu 174'ü de teslim edelim. Bir tane kargomuz kaldı. Kıt kıt kıt, yumurtam sıcak, inanmazsan gel de bak. Seninle sohbete dahi girmeyeceğim. Kapat kapıyı, geç içeri. Ya insanlar çok tuhaf. Oğlum yolun ortasında biri var lan. Beni öldürecek olan adam mı acaba o? Kamyonun önünde biri var diyor. Ya oğlum kamyonun önünde biri olabilir. Yanından geçer gideriz yani. Durma durma, Allah'ın belası durma. Vaa, şimdi benimle uğraşma. Bahse girerim, sen buralarda dolaşan adamsın. Abicim o ben değilim. Bak ben kargocuyum. Koskoca kargo şirketinin kargo arabası var ayağımın altında. Aha, senin evsiz olduğuna bahse girerim. Lan benim evim olsan olur olmasan olur. Lan ben bu deliyle ne uğraşıyorum ya? Şu deliyi sal eve gidelim. Allah Allah. Salak mıdır nedir? Çekil lan yolumdan. Aha ezemiyorum ya. Oğlum dua et sen ezemiyorum var ya. Seni ezebilseydim şu an ağzına tükürmüştüm senin. Neyse senin gibi deliyle uğraşmayacağım ben. Evime gideceğim abi. Bak ben dedim. Ne oluyor lan? Oğlum araba yan döndü. Arkada bir şeye mi bastım ben? Bu ne lan? Ananı arvadını sincaba çarpmışım ya. Ben de ne oluyor dedim. Tüh, sincaba çarpmışız ya. Bagajım açılmış. Aman evine git diyor oğlum. Bir an önce evime gidip yatıp uyumak istiyorum gerçekten. Bugün zaten yorucuydu. Bugünlük kotamızı doldurduk yani.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Arkamdan ses mi geliyor diye arkama bakmak istedim. Kesin buradayken bindi bu. Kargo arabasının arkası açık kalmış ya. Oğlum arkasına baktım ben. Yok. Arkama dönersem bu gene arkamda. Ya ben bu manyaktan nasıl kurtulacağım? Arabamın arkasında bak ayak seslerini duyuyorum. Ben az önce o yüzden döndüm. Bence ben arkama bakmadan evime gideyim, sonra da polisi arayayım arkadaşlar. Böyle evime giderim ben arkama bakmadan. Şimdi burada da kapım kapalı ya. Yani tutup da benim evime girmiş olamaz herhalde. Herhalde evime bak. Resimler koymuş. Bu Matt'le Arnold'un bahsettiği şeye benziyor. Onlarda da resimler, fotoğraflar vardı. Beni takip etmiş her yerde. Kargo bırakırken de takip etmiş. Gide mi? Tudu diyor. Oğlum o adam beni öldürecek. O adam beni öldürmeye gelecek kesin. Bir bıçak mıçak. Mutfağımda bir şey yok mu anasını satayım? Benim bıçağım bıçağım ya. Öldürürüm şu adamı.
Yeter yeter.
Benim suçumdu. Benim suçumdu. Bu malı buraya ben getirdim. Yani bu malı buraya getirdiğim için bundan kurtulmam lazım bir şekilde. Tamam, burada fotoğraflar var, doğru. <laughs> İyi güzel hoş fotoğraflar var. Bu adam artık eve girdi. Bak bu adam artık eve girdi. Nasıl kurtulacağım bu adamdan? Dolabın içine mi saklansam? Oğlum bu adam benim buraya girdiğimi görmeyecek mi sanki ya? Kal 911 diyor. Aa doğru. Benim beynim yok ya anasını satayım. Ben buradan 911 arayabilirim ya. Alo. Adam geliyor. Adam geliyor. Ah!
Amına koyacağım ya.
Gizli bir oda falan mı var benim burada, anasını satayım? Nasıl kurtulacağım ben bundan ya? Bu adam beni fark ediyor. Tamam dolaba gireceğim. Tamam girdim. 911 ara diyor. Oğlum aradığım zaman adam geliyor işte. 911 salağa da telefonu açmıyor gene anasını satayım. Gene adam dolabı açacak şimdi. Aha polis. Polis! Polis! Oo lan bu sefer açmadı dolabı. Niye açmıyor bu dolabı? Burada durur çıkmam ki. Sabaha kadar çıkmam. Aa uyuyakaldım lan burada. Büyük ihtimalle polis geldi, bunu aldı götürdü. Öyle bir şeyler oldu herhalde. Aha adamı yakalatmışız lan. Seri katili yakalatmışız. Tipi buymuş. Ya beni öyle Matt'le Arnold gibi süt çocuğu falan zannettin değil mi? Böyle ağzına sıçarım işte ben adamın ya. Adam olacaksın oğlum.
Helal olsun ulan.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel harika bir oyun oynadık arkadaşlar. Yani bazı yerlerde gerçekten korktuk. Gerçekten çekindik ama ben oyundan keyif aldım gerçekten. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Bay bay.